İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Gibi işten çıkarma hakkı getirmek istenmektedir. Sendikaların toplu sözleşme yapmak için sahip oldukları gereken ehliyet ve yetki barajları uluslararası sözleşmelere uygun bir şekilde kaldırılmak yerine tam aksine yükseltilmektedir. Tasarı bu haliyle yasallaştığı takdirde iş kollarının birleşmesi nedeniyle yedi sektörde örgütlü sendika kalmayacaktır. Tamamı barajın altında kalacaktır.
Onurlu mücadelemiz yaşasın, onurlu mücadelemiz.
Yasanın bu şekliyle yasallaşması halinde yüzde bir barajıyla on sendika, yüzde iki barajıyla on üç sendika, yüzde üç barajıyla altı sendika, yani toplamda yirmi dokuz sendika devre dışı kalacaktır ve baraj altında kalacaktır. İnşaat, turizm, sağlık, taşımacılık, ticaret, büro, eğitim, basın ve liman işçilerinden oluşan altı milyon iki yüz doksan sekiz bin işçi için toplu sözleşme artık hayal olacak. Dahası bundan böyle yeni sendikaların kurulması, faaliyete geçmesi, büyümesi de tamamen imkansız hale gelecektir. Tasarı ile işçi sendikacılığı tamamen idari siyasi vesayet altına alınmak istenmektedir. Anayasa, İ L O sözleşmeleri, A B sosyal şartı ve evrensel hukuk kurallarına aykırı bir şekilde bütün baskıcılığıyla korunmakta, hatta genişletilmektedir. Grevlerin en önemli sembolü olan grev çadırının kurulması dahi yasaklanmaktadır. Tasarıyla siyasi otoriteye işçilerin hak araması ve grevlerini etkisiz kılmak için sınırsız bir yetki tanımaktadır. Sendikal hak ve özgürlüklerin fiilen kullanılmaz hale getirilmek istenmektedir. Çalışma Bakanlığı'nın tasarrufları yargı denetiminin dışına çıkarılmak istenmektedir. Yine bu tasarıyla sendika kurucularına o iş kolunda çalışıyor olma şartı ortadan kaldırılmaktadır. Tasarı bu haliyle yasallaştığı takdirde artık Türkiye'de mafya tipi sendikacılığın önü açılacak, başta sendikal kültürü özümsenmemiş işletmeler olmak üzere tüm işyerlerinde kaos zemini hazırlanmış olacaktır. A K P mutlak ve kontrolsüz bir güç olarak çalışma hayatını bütünüyle vesayet altına almak istemektedir. Sadece baskı rejimlerinde görülecek böylesi bir sistem asla kabul edilemez.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.